Herkese merhaba arkadaşlar. Globalde tüm piyasalarda coşku evresine resmen girilmiş durumda. Her piyasada yükselişi izlemeye başladık ve izlemeye devam ediyoruz. Yatırımcılar yatırım yaptığı ürünlerde karlılıklarını artırmaya başladı. Bu tüm piyasalar için geçerli elbette. Altında, gümüşte ya da Amerikan borsalarında, dolar TL'de, euro dolar paritesinde ya da petrolde, doğalgazda, hatta ve hatta evde, arabada, telefonda, tablette ve tuvalet kağıdına varıncaya kadar birçok alanda değerlendirmelerim oldu ve hepsinde bir şekilde karlılıkları yatırımcılar yakaladı. Kripto para piyasası adına beklentilerimin altında kaldığını söylemiştim en son. Son konuştuğumuzda hala neden Bitcoin'de bu hareket eğilimini görmüyoruz derken dün Bitcoin'de de hareketlenmeyi gördük. Altcoin'lerde hareketlenmeyi gördük. Özellikle XRP'de Amerika'dan gelen pozitif haberlerden sonra dün %100'lük bir yükseliş görüldü ki Bitcoin ve XRP benim bu dönemde özellikle ve ısrarla vurgulayarak anlattığım iki üründü biliyorsunuz. Anlattığım bütün ürünlerde bir şekilde yol haritasına o ürünlerin sadık olduğunu gördük. Memleketin dinozor ekonomistlerine de selam olsun. Çünkü dolar TL konusunda bile lafların evelenip gevelendiği ortamda burada onlarca ürünü ciddi anlamda değerlendirip insanlara bir şekilde kazanç ortamı yaşattığım için kendi adıma çok keyifliyim. Bugün piyasaların yükselişiyle ekstra keyifliyim ve bu noktada biraz keyiflenmeyi, biraz sevinmeyi esasen hak ediyoruz diye düşünüyorum. Çünkü tüm piyasalar rotalarımıza sadık şekilde ilerlemeye devam ediyor. Tabii bu noktada sevinirken de kontrolü kaybetmemek gerekiyor ve bir şekilde ayağımız frende de olması lazım. Her şeyi bileceğiz, her şeyi öngöreceğiz diye bir şart yok. Muhakkak yeni abone olan, yeni takip eden insanlar vardır ki her şeyde mükemmel sonuçlar bekliyor olabilirler. Ama hani her zaman söylediğim gibi biz verilere bakarak daha ilerisini görmeye gayret ediyoruz. Ama bu her zaman bize ciddi bir başarı sağlayacak diye bir garanti yok. O yüzden zaten yatırımlarımızı yaparken sepet mantığını benimsediğimizi tekrar hatırlatmak isterim. Ve bu noktada frene basmak lazım, ayağımızda frende olması lazım derken ne konuşuyorduk? Geçen hafta dedim ki tüm piyasalar adına boğa tuzağına gidiyoruz şeklinde bir yorumum oldu. Ve şu anda son bir haftalık hareketlere baktığımızda boğa tuzağına artık girdik dediğimiz noktadayız. Neden böyle bir yorum yaptığım konusunda şimdiye ve bundan sonraki adıma dair yaptığım yorumlarda özellikle dikkatle dinlemenizi rica ediyorum. Ve bu noktada önümüzdeki bir aşama sonrasında bu kulağını dört şekilde açıp dinleyenler daha az zarar eden topluluklar arasına girecek ki önceki videoda kulakla alakalı bir telkinim vardı hatırlarsanız ve onu hatırlayın, bir kulağınız Selcoin'de olsun. Bu trend bitimini konuştuğumuzda Saat tam 12'yi vurduğunda her şey tam tersine dönecek, Cinderella şeklinde yeni bir trend açılımını konuşacağız. O yüzden bu noktada boğa tuzağı dediğimiz alan içerisinde boğasını yaşayıp tuzak kısmında bir şekilde kenara çekilmemiz lazım. Piyasalarda büyük bir coşku var. Kasım ayından beri en iyi haftasını geçirdiği haberlerini bugün gazeteyi açtığımızda okumaya başladık. Biz bu ihtimalleri ve verileri bugünden konuşmamız lazım ki kulakta bir yer edinsin. Daha sonrasındaki aksiyon sürecinde hızlı hareket edebilelim. Bakın dönüyorum dolaşıyorum, bir şekilde konuyu kulağa bağlıyorum. Kulak en önemli organımız. Yarın öbür gün trend tam tersine döndüğünde ya bu nereden çıktı, birden piyasalar neden böyle bir hal içerisine girdi vesaire gibi yorumlar görmek istemem. Bu bölgede tam 6 aydır 7 aydır anlattığım trendin son bacağı bölgesi içerisindeyiz. Evet, bir yükseliş trendi devam ediyor. Bazıları için bu yükselişler yeni başlarken benim için Kasım dönemi itibariyle devam eden bir yükseliş trendi var. Yavaş yavaş belki kademe kademe ama bu yükselişler hali hazırda 7-8 aylık periyot içerisinde devam etti. Bu tüm piyasalar adına geçerli bir yorum. Hani diyorum ya, petrol ve doğalgazın yükselişiyle önümüzdeki dönemde piyasaları aşağıya çekecekleri bir trend başlatacaklar. Petrol zaten 75 doların üzerinde tutunmaya başladı diyebiliriz. Bu haftalık kapanış da gerçekten önemli olacak. Ama global piyasalar adına bugün, şimdi, şu an bu yükselişleri izlemeye, bu yükselişlerin tadını çıkartmaya devam edeceğiz. Ve bu noktada şunu tekrar söylemek isterim. Boğa tuzağı dediğim şey neydi? Boğa tuzağı teknik olarak piyasalarda tüm yatırımcıları, tüm inananları daha fazla yükselişler olacağına inandırdıktan sonra, yani kayda değer yükselişler devam ettikten sonra daha büyük boğa olacağına inandırdığı noktada piyasaları aşağıya çekmesi durumu boğa tuzağı olarak tanımlanır. Ama şu anda piyasalar gayet iyi, gayet güzel, her şey yükseliyor, her şey de yolunda ve bu noktada Murphy kanunları der ki her şey yolundaysa eğer gözden kaçırdığın bir şeyler var demektir, bir şeyler ters gidiyor demektir şeklinde bir kanun var. Bu noktada ne ters gidiyor dediğimizde aslında çok basit bir örnek, petrol mesela bu yükseliş alanı içerisine giriyor olması benim için ters giden bir şey aslında. Bu noktada oradaki adımları da sıkı şekilde takip etmeye devam ediyoruz. Ve petrolün 75 dolar üzerindeki ısrarı piyasalarda dengeyi bozacak etmenlerden sadece biri olacak. Yani ben teknik verilere bakarken bazen temel haber akışlarında bir sonraki evrede bir şeyler olabileceğinden bahsediyorum. Hani hiçbir şey olmasa bile bir şey olacak diye bir yorumum var mesela. Hiç bilmeyen bunu neden söylediğimi düşünüyor. Teknik verilere baktığımda ben petrolün gidişine bakıyorum. Dolar endeksinin dip bulma çabasına bakıyorum. VIX endeksinin çok düşmesine, Amerikan borsalarının zirvede olmasına, Amerikan tahvillerinin aynı şekilde zirvede olmasına bakıyorum ve bir şekilde bunlar teknik anlamda yorgunluklar gösterdiği noktada önümüzdeki 1-2 aylık periyotta piyasaları sarsacak hiç bilmediğimiz, yani şu anda hiç bilmediğimiz yeni bir gelişme önümüze çıkabilir. O gelişmeyle piyasaları aşağıya çekebilirler. Hani piyasalar o gelişmeyle aşağıya çekildiğinde mesela şu yorumları da göreceğim. Rusya'da ya da X bir ülkede ya da Çin'de savaş olacağını mı bildin de bu düşüşleri biliyorsun şeklinde yorum yapanlar da o zaman olacaktır. Ama ben onu bugünden söylemeye çalışıyorum. Nerede ne olur bilmem ama önümüzdeki 1-2 aylık periyot içerisinde piyasaları aşağıya çekmek için karşımıza yeni ve önemli haber akışları çıkacak. Çıkacak ki bu bahsettiğim boğa tuzağındaki tuzak kısmı çalışsın. Ama şunu da tekrar söylüyorum. Bir sonraki evreye hazırlanırken şimdiye şu ana baktığımızda biz burada yükselişlerin tadını da çıkartmamız lazım. Dolar endeksindeki o gevşeme eğilimi devam ediyor ve hedef bant bölgeye doğru inişini sürdürdüğünü görüyoruz. Grafiğe baktığımızda aşağıya doğru süzülmenin devam ettiğini görüyoruz. Bakınız öncelikle dolar endeksi dedikten sonra Amerikan borsa tarafında yükselişin devamlılığını anlattım. Dün çok güzel bir kapanış yaptı Amerikan borsa tarafında. Yükseliş ivmesinin bu alanda devam ettiğini gördük ve bir süre daha bunu izlemeye devam edeceğimizi düşünüyorum. En güzel ve en hızlı hareketi bu bölgede gümüş gösterdi. Gümüş bu bölgede 23.19'un bu sefer aşılmasıyla 24.22 seviyesinin üstüne tırmanacağını bir önceki videoda değerlendirmiştik ve bu bölgeden gümüşün hızlı bir şekilde üst bant alana geldiğini bu alanda gördük ve 27 dolar seviyelerine kadar giden trendi bu bölgede izlemeye devam edeceğini düşünüyorum. Ons bazında güçlü etkiler bu alanda devam ediyor. Bakınız altının ons tarafına baktığımızda potansiyel dip bölge seviyesinden kendini sıyırdı ve üst bant alanlara kendini attı. Artık bu bölgede tutunma hareketini de gerçekleştirdiğini düşünüyorum. Bugün haftalık kapanışlarda muhtemelen bu 1950 dolar seviyelerinin üzerinde olacak. Bu çok önemli çünkü buradaki başlattığı yeni trend yeniden 2064 dolar seviyesine kadar uzanan bir fitili ateşleyecek ki gram altın tarafında bunun etkilerini ekstra ekstra olarak izlemeye devam edeceğiz. Zaten haftanın kapanış gününde dolar TL tarafında da bugün güçlü bir alım baskınlığı grafik anlamında bu bölgede bugünün grafiğine baktığımızda sağlam bir yeşil mum yandığını görüyoruz. Artık şu fitilleri attığı bölge zaten 26.31 seviyesi aşılacak gibi görünüyor. Bu hareketin aslında bugün gerçekleşmesini bu alanda beklerdim. Yani hala da beklerim. Belki günün geri kalan zaman diliminde akşam saatlerinde buradan yukarıya doğru bir fitil hareketi gerçekleştirebilir ki üst band alanı dediğimiz alana doğru, bu bölgeye doğru bir tırmanma hareketi izleyebiliriz. Ve elbette onun da direkt etkisi yine gram altın tarafında. Gram altın yatırımcılarına risksiz şekilde kazancı vaat etmeye devam ediyor. 1649-1650 seviyelerine ulaşmış durumda. Bu bölgeden de sıyrılmış görüntüsü bariz bir şekilde kendini göstermeye devam ediyor. Bugün haftalık kapanışta bu bölge üstündeki kapanışlar zaten önümüzdeki hafta baskıyı artıracaktır. 1800 TL seviyesine doğru giden trendi izlememiz artık an meselesi olacak. Elbette sabırla Gram altın yatırımını muhafaza etme taraftarı olduğumu tekrar söylemek isterim. Halihazırda çok ciddi bir karlılık var ama çok ciddi karlılıkların yaşanmaya devam edeceğini düşünüyorum. Ve önümüzdeki periyot içerisinde piyasaların düşürüldüğü ortamda dahi en iyi korunan ürün gram altın olmaya devam edecek. TL bazında gram altından ziyade gümüşün gram tarafı daha baskılıydı son birkaç günlük periyot içerisinde ve 22 TL seviyelerine kadar neredeyse hareketlenecek gibi görünüyor. Belki bugün, belki pazartesi haftanın açılış gününde bu hareketleri izleyebiliriz. Çok çok aşağılardan bu ürünlerde nerelerden geldik? 3 TL, 5 TL, 6 TL seviyelerinden gümüş değerlendirmeleri yaptık. Şöyle bir geçmişi düşündüğümde ve son 1-2 aylık periyotta yaptığı hareketleri düşündüğümde güzel kazanç imkanı verdi bu ürünler ve şunu hiç atlamadan tekrar etmek lazım. Riski düşük ürünler olduğu için yatırımcısını hiç üzmeden para kazandırdı bunlar. Yani kripto para piyasasında ya da borsalarda, Amerikan borsası ya da iç piyasamızda hisse senetlerinde değerlendirmeler yapanlar için ciddi zikzaklar görüldüğü ortamları insanlar sık sık tecrübe etti. Çünkü bu zikzaklar çok fazla oluyor ama altında, gümüşte bu kazançları yatırımcıları hiç yormadan bu ürünler resmen sundu diyebiliriz. Borsa İstanbul tarafında da aman aman ekleyecek bir şey yok. Ufak ufak yukarıya doğru hareketi devam ediyor. Hisseler bir yukarı bir aşağı hareket eğiliminde ama 1-2 günlük süreç içerisinde özellikle savunma sanayi odaklı verdiğim örnekte, yani önümüzdeki süreçte belki anlaşmalar yapılabilir şeklinde verdiğim örnekte Aselsan'ın ekstra bir performans gösterdiğini ve göstermeye devam ettiğini görüyoruz. Halihazırda direnç seviyesi bölgesini aşma gayreti var bugün haftalık kapanış gününde ve diğer ürünlerde de yükseliş eğilimlerinin bu süreçte devam etmesini bekliyorum. Bakın Euro dolar paritesi çok kısa bir zaman dilimi içerisinde, yani bir haftalık periyotta konuştuğumuz hareketi bu alanda resmen gösterdi. 1.12 seviyesine kadar geldi. 1.12.5 seviyesi bölgesine hatta geldi diyebiliriz. Buraya bir iğne attı. Bu alana doğru yerleşme eğiliminin bu alanda devam ettiğini görüyoruz. Ve bu alan itibariyle Euro dolardan daha pozitif olabilir ibaresini bugün itibariyle tekrar söyleyemem. Çünkü o hareketi resmen yaptı. Dolar karşısında %2'den daha fazla bir kazanç sağladı ve bir dengelenme durumu söz konusu oldu. Bugün itibariyle artık dolar TL her neyse Euro TL'de aynı kapsamda olur diye düşünüyorum. Ama grafiğe baktığımda Euro'nun dolar karşısında yükselmek için hala biraz daha payı olduğunu düşünüyorum bu bölgede. Velhasıl dostlar, konuyu toparlayalım. Haftanın kapanış gününde dolar endeksinin gevşemeye devam etmesi, doların global ölçekte güç kaybetmeye devam etmesi ki son birkaç gündür bunu bariz bir şekilde dolar endeksinde görüyoruz ve bu hareketin haftalık kapanışta da aynı şekilde gevşeme yönlü devam edecek gibi görünüyor. Bu bize haftanın kapanış gününde altında, gümüşte Amerikan borsalarında güçlü kapanışlar bugün haftanın kapanış gününde olacak gibi görünüyor. Önümüzdeki hafta yine bizi yükselen bir eğilim bekliyor diye düşünüyorum. O yüzden vurguladım, gram altında, gram gümüşte daha iyi fiyatları bu hafta gördük. Önümüzdeki hafta yine yükselen yapıları izlemeye devam edeceğimizi düşünüyorum. Elbette haftanın açılış videosuyla pazartesi günü bu konudaki son değerlendirmeleri de yapacağız. Ve bu konuda sıkı takip etmemiz gereken verilerden birinin petrol olduğunu söylüyorum. Pazartesi günü nasıl bir hareket yapacağı benim açımdan önemli ki bugün haftalık kapanışlarını izleyeceğiz. Bunun dışında her yer çok iyi, her yer çok güzel, her yer yükseliyor, her yer pozitif. Devam ederken bir tek kripto para piyasası bu pozitifliği bize göstermedi demiştik. Dün Bitcoin yukarı yönlü hareket eğilimini başlattı ve XRP özellikle piyasaları ateşledi. XRP için gelen haberde XRP'nin bir emtia olmadığı konusunda bir karar duyuruldu ki böyle bir kararın gelebileceğini aslında düşünüyorduk ki XRP özellikle vurguladığımız ürünlerden biri oldu. Hatta en çok vurguladığım ürünlerden biri oldu. Ve şimdi kripto tarafındaki güncel durumlara baktığımızda Bitcoin bakınız 31.700 seviyesi daha bu bölgeye hiç gelmemişken benim direnç olarak anlattığım bölgeydi. Nisan döneminde bile bu bölgeye gelmemişti ve nihayetinde 31.700 dolar direnç testi dün tamamlandı. Tam bu bölgeye iğne attı ve bu bölgedeki mücadelesi hala devam ediyor. En azından bu bölgede şunu görebiliyorum. Bu test işleminin gelmesi akabinde bugün biraz daha fiyat yapısı zayıf ilerliyor ama globalde bahsettiğimiz o pozitif yapıların devam etmesi, enflasyonun beklenenlerden daha iyi gelmesi, Amerika tarafından bahsediyorum ve SEC davalarından da pozitif haberler gelmesi XRP tarafından da olsa kripto para piyasasında pozitif bir akış sağladı ki bu akışın Bitcoin tarafında bu önümüzdeki belki kısa vade dönemi içerisinde 31.700 dolar seviyesinin aşılmasıyla bar boylarının Bitcoin tarafında uzamasını beklerim. Hızlı bir yükselen hareket eğilimi içerisinde olabilir. Ben bu alanda zaten değerlendirdiğim pozisyonlarımı uzun süredir anlatıyorum ki pozisyonlarımı taşımaya devam ediyorum ve bir süre daha en azından taşımaya devam edeceğim. Uzun süredir belki birçok yatırımcıyı bekletti, yordu ama nihayetinde ciddi bir yükselen yapı içerisinde oldu Bitcoin. 15.500 seviyesi benim için Bitcoin'de dipti ve önümüzdeki dönem içerisinde yaşanacak olan bir düşüş trendinde dahi bu dip seviyesinin tekrar görülmesini Bitcoin'de beklemiyorum. Bunu tekrar söylemek isterim. Bunun dışında XRP'nin yaptığı hareket sonrasında elbette destek direnç görünümünde neler var diye soranlar olacaktır. Bir günde %100'lük bir yükseliş gösterdi XRP ve bu alanda yapılacak olan geri çekilmeleri hoş görmek lazım. Spot anlamında benim değerlendirdiğim XRP pozisyonlarda pozisyonlarımı taşımaya devam ediyorum ama kaldıraçlı olarak değerlendirdiğim pozisyonlarda karlar aldım. Bu alanda 0.92 seviyesi önemli direnç seviyesi, önemli eşik olduğunu söyleyebiliriz. Bu eşiğin üzerindeki kapanışlarda artık yeni bir trend akışını ancak izleyebiliriz. Burada kısa vadeli bulunduğu alan içerisinde ise 0.82-0.76 bölgesinde 4 saatlik kapanışlar anlamında destek bulduğu bölge içerisinde 4 saatlik periyotta gösterdiğimde 0.76 seviyesinin bu alanda önemsenmesi gereken destek olduğunu artık söyleyebiliriz takip edenleri adına. Bitcoin dominansına baktığımızda ise Bitcoin dominansı dün hızlı bir geri çekilme yaşadı. Elbette SEC tarafından gelen haberler sonrasında gerçekleşmiş bir hareket oldu. Ve altcoin'lere daha fazla para akışını konuşabilmek için şuradaki potansiyel zirve alanı dediğimiz bölgenin 0.49'un altına Bitcoin dominansının inmesi lazım bu bölgede. Kripto para piyasası adına para akışları devam ediyor ki bunu Tether dominansında da görüyoruz. %8'li seviyeleri aşamaması ile kabaca 20 günlük periyotta özellikle Bitcoin'e para akışının devam ettiğini bize gösteren gösterge. Burası çok kritik bir eşik. O alana doğru Tether dominansının geldiğini görüyoruz. Kabaca 6.5 seviyesinin kırılması alt banda doğru inişi, yani bir FOMO'yu temsil eder. Bu FOMO ile birlikte ise Bitcoin'in 36-40 bin dolar seviyesine girişi ve akabinde altcoin'lerde daha hızlı yükselişleri görmemiz çok muhtemel olacak. Önümüzdeki hafta bu hareketlerin seyirlerini takip edeceğiz. Yeni fırsatlar adına da konuşabileceğimiz şeyleri konuşmaya gayret edeceğiz. Kripto para piyasası adına birçok insan pozisyonda beklemeye devam ediyor. Biliyorum ki kimileri Bitcoin ağırlıklı, kimileri altcoin ağırlıklı ama şu anki trendde globalde de anlattığım seçeneklerden dolayı, gelen pozitif haberlerden, pozitif verilerden dolayı kripto para piyasasında da bu pozitifliğin önümüzdeki haftada devam etmesini bekliyorum. Beğeni ve yorumlarınızı da her videoda bekliyorum dostlar. Güzel bir hafta sonu sizin olsun. İlave edebilecek şimdilik başka bir şey yok. Şimdilik bu kadar dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.